Şimdi onu nereden bulacağız? Başlıyoruz. Tek blok. Tek blok. Tek blok. Devam edeceğiz inşallah. İnşallah. Tamam. Evet, bende kalkan var. Evet, oraya şey yapmıştım. Şuna bak ya, çok havalı. Netherite set. Çok havalı, çok havalı. En son galiba biz böyle genişletmiştik adımızı. <clears throat> Ben her zaman olduğu gibi hilemi açabilirim. Ve şimdi aklıma çok güzel bir şey geldi. Bunları aldım. Neden olduğunu siz bilirsiniz. De ben ne yapacağım? Onu da unuttum. Madem ben şu an o kadar çok güçlüyüm ki. Zırhım o kadar çok güçlü olmasa da. Bakın bunu aldım. Ne hayatta kalma hesabı açtım. O gün kararlıydım. Ya oraya gittim o yüzden. Durdurmam lazım. O gün kararlandım. <clears throat> Hiç ee, Yaratıcı moduna geçmeden Nether'a gidecektim. E sizce ne oldu? Gittim tabii ki de. Ve bana bu kostümü veriyor. Beta'da oynayanlar bilir. Böyle görevleri, oyunda görevleri yapınca bedava kostümü verir. Bana da verdi işte. Bence böyle güzel oldu. Vay tilkiye bak bak. Bak bak, tilki çok güzel ha. Hep tilki sahiplenmek istedim ama. Neyse. Değil mi? Değil mi? <laughs> Zaten ben buraya girecektim. Çok güzel bir şey yapacaktım. Bazılarınız sevmez. Bazılarınız çok sever. Kolay mod. Çünkü Netherite. Zırhlarım var. Zırh demişim. Zırhlar eşyalarım var. Aa, ikinci tilki. Anlaşın bakalım, anlaşın azıcık. Siz bu rahatlatıcı Minecraft müziğiyle bırakırım. Ben ben ben. Çok kısmadım. Hiç kısmamışım. Oğlum elimle kıracağım da. Ve bu sürümde çok güçlüsünüz. Cidden çok güçlüsünüz. Fırını elinizle kırıyorsunuz, fırın size geliyor. Ben bunu test ettim. Ee, bilmiyorum. Bir de büyü masasını kırınca nasıl geliyor? Bence değişik. Beğenmeli. Beğenmeli yani. Ama beta'da da benim eski çalışmalarım geliyor. Hiç. Eğlenceli değildir. Yapalım. Şimdi kıralım. O da beş dakika oldu. Biz beş dakika aldık. Hop. Çıkmadı mı başka? Benim aklıma tam bir şey geliyor.
Nasıl? Nasıl? Hep böyle geliyor yani şimdi. Kapatmak gerekmezse. Ben nasıl vuruyorsun bana? Evet ne? Proyum ya, böyle kazanıyor. Madem ki yok, ben böyle alayım, böyle daha rahat. Ama ikide bir çıkacaksa sandığı açtım. Ama ikide bir çıkmıyor. Bir daha çıkarsa var ya, oyunu patlatırım. Oyunu patlatırım derken tilkilerimi öldürmek istemiyorum. Ama tavukları öldüreceğim şimdi. Bu yumurtalarını kır. Tuvaletini. Bir şey yapabilir. Ah, nereden mi biliyorum? Ben biliyorum. Çünkü ben biliyorum. Nereden biliyorum? Ha, bak şimdi YouTuber'dan duymuştum saldırıyorlar diye. Ama aynı biyomda olmadı. Aa, şey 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 şey. Deniz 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 demişim. E, mutfak tezgahı. Yok yok. Ah, neydi ya? Kar değil mi? Çöl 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 çöl. Şimdi hatırladım, çöl biyomu. Ne haber tilki? İyi misin? Evet, iyisin. Bak ben ne güzel. Tam garip ama. Şimdi çıkıyor ama. Evet, bu ilk defa. Bakın arkadaşlar, bakın bunu kıracağım. Altında bir tane daha var görüyorsunuz ki. Görüyorsunuz yani. Göremeyebilirsiniz. Ben görüyorum. Acaba ev yapsam mı kraliçe? Hayır, yapmayacağım. Kendi hakkımla yapacağım bu evi. Delite. Aa, çöl tapınağı. Bak ne kadar zeki. <laughs> Oo bak. Bakın arkadaşlar, kaskım yoktu, bana kask verdi. Aynen, çok iyisin ha, iyi kalplisin. Cidden ama ha. Bak benim de kaska çok ihtiyacım vardı yani. Çok ihtiyacım vardı. Evet, çünkü derin kaskım vardı valla. Ulan iyi oldu ya. Aynen, aferin olsun. Hatırlattığın iyi oldu. Oyunu aferin dedim ya. Çok hızlı kazıyorum, çok hızlıyım, çok hızlıyım. Wow, çok düşünceli he. Bana blok verdi. Blok? Sıkamazsın. Çok düşüncelisin. Çok düşüncelisin. Ama bir, bir ev mantığını da boşaltayım. O sandığı kapatıyorum. O sandığı açıyorum. Uzaylılar gelecek diye. Acaba?
Kurtlar da saldırıyor bu arada. Kurtları tilkiniz varsa eğer tek blokta dikkat edin, tilkin, tilkinize saldırabilir. Ben de çok dikkat ediyorum. Çok dikkatliyim ben. Ben en dikkatli ilk sırada olacağım. Abartmış olabilirim. O kadar dikkatli değilim. O kadar dikkatli olmamın bir sebebi şöyle onu da ben söylemeyeyim. <laughs> İki kere tıklıyorum. <clears throat> Ay yumurta. Çıkmıyor tamam. Ha şurada benim bir şey yapmıştım. Evet burası şey şey. Hayır hayır. Sen ciddi misin? Börek. Ölmemem lazım. Ölmemem. Ölmek istemiyorum. Ne kadar aşağı düşmüşüm. Arkadaşlar bunu hile saymayın. Ölmek hiç istemiyorum ya. İtemlerim gidiyor. Cidden. <clears throat> O yüzden siz de bana hak verin. Kum taşıymış dur. Şöyle bir şey yapacağım. Ne yapalım yani şimdi. Ölmeye de kıyamıyorum. Ölmek çok çok kötü olur. Evet yapacaktım. Bence iyi ya böyle değil. Arkadaşlar bizim yerim ya. Ama ölmek çok kötü olurdu. Kalbe bak, kalbe çok az kalmış zaten. Ya bunun için bana kızmayın da. Şimdiden söyleyeyim, ölmek çok kötü oluyor. Az önce söylediğim gibi yani. Yani bana o yüzden kızmayın. Hiç kimse ölmek istemez. Yani. Zombi kurusu ya. Allah'tan şurada ağaç var ha. Ama ben burayı kapatayım evet. Evet böyle ölmem. Ölmem de. Arkamı da kapatayım. Aa tilkileri hasar görür. Bak ne kadar hayvan görmüşüm ya. Aa kumun üstüne koyabilirim ama ne gerek var. Belki yaparım arkadaşlar isterseniz. T N T. T N T patlamıyor. Zaten şu an patlamıştı ama böyle püf diye. Bu arada tuzaklı sandık çıkıyor mu bilmiyorum. O yüzden siz sandıklara dikkat edin. Altına.
Burada bana bir şey yapamaz. Böyle yapıyorsunuz. Bana açlık mı verdi bu? Cidden vermiş. Canımaz. Aklıma çok güzel fikir geldi ama kızmayın. Ekmek. Bütünü yazalım bütünü. Hmm. Bir şey olmaz ya, değil mi? Bir şey olmaz ya. Lazım arkadaşlar, lazım lazım. Küçücük bir şeyden bir şey olmaz bence ya, değil mi? Bence olmaz. Bu, burayı da en çok sevmediğim şey fırının çıkması. Her videoda yapmıyorum ama sonraki videoda yapmam lazım. İhtiyacım var, şey aldım. Wow. Nasıl gülüşler. Hemen boğazımıza bakayım. Wow. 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 Bu iyi. Hmm. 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 Ne, ne oluyor? Hayır. Düştüm. Beni o sete yönlendirin. Yönlendirebilirsin. Çünkü benim sete çok ihtiyacım. Bu görüşümü içeyim ben. Lazım olur. Şimdi açabilirim şunu. Kalk bu artık. Bunu kırılmaz. Demir setimiz de var artık. Beni mutlu etti. Hayır. Arkadaşlar gördünüz mü? Basınç plakası koydu. Ve ben oradan geçseydim ne olacaktı? Hı? Patlayacaktı. La arkadaşlar siz bunu dikkat edin. Aman aman basmayın. Bunu patlarsınız üzülürsünüz. Ben de üzülüyorum. Creeper patlamış gibi olur yani. Dikkat edin mi? Bak yine geldi. Bak yine geldi bak. Bak bak. Bakın ya. Artık dikkatli gerekiyor. Hemen çıt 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 çat Ne oluyor ya? Bak, buna gelmedi bu sefer. Yine dikkat edin. Basma T N T'ye sonra patlarsınız. Bunda da gelebilir hadi. Ben şuradan biraz uzakta durayım ben ya. Ben korktum bak. Korkmamın sebebi sandıklar burada. Patlasa ne olur? Live love lovely. Live, live up. T T hava uçtu. Diyebilirim. Cidden. Yani bu zırh falan korumaz. Bilmiyorum, belki kalkan korur ama ben de bilmiyorum. Aa, aa teşekkürler. <laughs> Teşekkürler. Aha zombi şey o altın. Acaba ben bunu nereden biliyorum? Ben hepsini atıyorum ya. Ah, sağ ol. Sağ ol. Ne işime yarayacak ya? Ateş direnci. Nasıl yapacağım onu? Galiba şu şeyleri ben böyle dizeceğim mi ben? Su dolduracağım. Aa evet, su dolduracağım. Şimdi hatırladım bak. Ya benim de beynim çalışıyor. Neyse benim de beynim çalışır. Hmm. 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 Ben şöyle bir envanterimi temizleyeyim. Envanterimi ben temizleyeyim mi? Temizle ya. Hangisini koyayım? Ben bunu koyayım ya. Bundan koyayım, evet, değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Ya yap, doğru yapıyorum dur da. Doğru mu yapıyorum acaba? Hiç yapmadım ilk de şey. Yanlış yapıyorsam yorumlarda belirtin. Ne oldu şimdi? Karpuz mu birleştireceğiz gibi? Etkisiz, etkisiz, etkisiz. E al bunu. Mu? Yok. Karpuz koyayım. Bir tane daha koyayım. Koydum, bir işe yaramadı ama. Ne yapacağım ya?
Benim böyle bir fikrim yok. Aklıma ne geldi? Bunu mu koyacağım acaba? Belki onu koyacağım. Ama saçım değil mi? Ana! Obsidiyen mi? Yapabilir miyim ki? Yaptım, yaptım, vallahi yaptım. Anlamazım. İlk obsidiyen hayırlı olsun. Ama bunu alabilecek miyim? Soru. Sorulur mu? Sorulur. Böyle bir şey yapacağım. Ölüm için. Ölmemesi için bir tane obsidiyen neden öldürsün ki? Acaba ne durdu ne oldu ya? Ben Nether'a gittiğimde ne olacak? Çok merak ettiğim soru. Deneyelim mi? Yok ya, deneyelim, deneyelim, deneyelim. Ne olacak acaba? Obsidiyen yazarım ben buraya. Ver bakalım. Nether'a gidelim olacak ya. Çok noktacı. Yanlış yazıyorum. E git hemen şuradan al. Ya işte budur ya. Böyle bir şey olamaz. Cehenneme açılan bu. Diye bir isim oldu burada. Çekil tilki, çekil çekil. Çekil yoksa vururum. Git buradan. Ee. Şöyle üç tane koyalım. Dört tane mi yoksa? Galiba dört tane şunları kırdım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ben de öyle yapayım ya. Ben yanlış koydum. Gidelim. Vallahi çok merak ettim ha ben de. Acaba nedir tek bir oldu? Oy. İnşallah öyledir belki. Nereden bileceğiz ama nedir tek blok yapmaz bence. Yapması çok zor. Belki yapmışsın ama ne yapacağız acaba biz? O kadar da düşünmüştür. Yapmıştır yapmıştır. Kesin yapmıştır. Ben neredeyim ben? O, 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 portal? Aa, Ama burada. Nedir öyle değilmiş tamam. Bu kadarını düşünmüşler. Tabii dünyaya dönüyor. Az abarttık galiba da. Hı. Kırdım mı? Abartmışız bir biraz. Ne oldu sen ayağına? Taşında bir şey yapmaz bence. Hiçbir şey olmaz. Bunu da koy. Neyse arkadaşlar, bay bay.